Selamlar. 18. yüzyılda Avrupa'da gelişen aydınlanma felsefesini elbet duymuşsunuzdur. Aydınlanma çağının öncü isimlerinden olan Immanuel Kant, aydınlanmacılığı aklı kullanma cesareti olarak tanımlamıştır. Eğer bu eleştirel bakış açısı üstün gelmemiş olsaydı, o zamana kadar kiliseye biat etmiş olan Avrupa aydınlanma çağını asla yaşayamayacak, asla ilerleyemeyecek ve yerinde saymaya devam edecekti. Aydınlanma çağını kıl payı kaçırmış olan yeni CHP'lilerin seçim süreci boyunca sanırım beni en çok irite eden söylemlerinden biri muhalefete muhalefet edilmez söylemiydi. Bu ne demek? Muhalefet eleştirilemez, sorgulanamaz. Yani muhalefet ne derse desin kabul edilmeli, sorgulanmamalı, kısacası muhalefete biat edilmeli. Bu söylem bir yerden tanıdık gelmiş olabilir. Evet, biz bu güruhu tanıyoruz ve 20 yıldır bu dili duyuyoruz. Ayrıca biz zaten bu dilden bıktık.
Biz zaten bundan bıktık ve biz artık bunu değiştirmek istiyoruz. Bugün şu an bu durumdaysanız, böyleyseniz, yarın iktidara geldiğinizde nasıl olacaksınız çok merak ediyorum.
Peki muhalefet tavanında bu söylem nasıl ortaya çıktı? Senelerdir biat kültürüyle harmanlanmış olan iktidar 20 yıllık yönetimi boyunca sadece kendi seçmenlerini değil, muhalif seçmenleri, hatta muhalif partileri de etkilemiş, hatta ve hatta değiştirmiştir. Kendini aydın, sorgulayan biri olarak gören ve eleştirel bakış açısına sahip bireyler olarak tanımlayan birçok muhalif bugün artık biat kültürünü benimsemiş, biat kültürüne alkış tutan bir yapıya evrilmiştir. Bu süreç ilk olarak 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimleri dönemindeki Ekmeleddin İhsanoğlu dayatmasıyla başlamış ve günümüzde muhalefete muhalefet edilmez söylemiyle geliştirilerek benimsenmiştir. Eğer 2014 yılında bugünküne benzer muhalefete muhalefet eden büyük bir oluşum veya alternatif var olmuş olsaydı bugün çok farklı şeyleri konuşuyor olabilirdik. Yani biat kültürünü tıpış tıpışçılığı benimsemenin karşısına eleştirel bakış açısını koyabilseydik, bu kültürü popülerleştirebilseydik iktidar muhalefeti değil, muhalefet iktidarı değiştirmiş olabilirdi. Çünkü biat kültürü başka bir biat kültürü ile değil, ancak ve ancak eleştirel kültür ile alt edilebilir.
Demokrasilerde muhalefete muhalefet edilmez, iktidarlara edilir.
İktidarı olmaz efendim öyle bir şey. Demokrasilerde iktidara da muhalefet edilir, muhalefete de muhalefet edilir. Yanlış varsa iktidarda yanlış.
Muhalefet iktidar olmak için yapılır. Muhalefet iktidarda değildir.
Efendim muhalefet
Yapma ya. Sen 20 yılda 1001 tane hatalı, eleştirilebilecek siyaset yapacaksın. Her seçimi iktidara hediye edeceksin. Her seferinde adamlara gollük paslar atacaksın. Ama ben seni eleştiremeyeceğim. Öyle mi? Sen PKK güzellemeleri, FETÖ güzellemeleri yapanları, Atatürk'e Dersim katliamcısı diyenleri CHP milletvekili aday listesine koyacaksın. Ben de sana
Ya öyle mi? Ne hoş.
diyeceğim. Öyle mi?
Bakın, bunların derdi iktidar olmak falan filan değil. Hiçbir zamanda olmadı. Ne yerelde ne genelde çoğunluğa ulaşmak gibi bir gayeleri yok. Görüp görebileceğimiz en konforlu muhalefete sahibiz.
Bu saatten sonra ben ülke yönetemem ha.
Nasılsa önlerine ne koyarlarsa koysunlar oy vereceklerini bildikleri, koltuklarını ve konumlarını korumalarını sağlayacakları, her seçim sağlayabilecekleri bir seçmen kitlesine sahipler. Asıl korkunç olan ise şimdi bu seçmen kitlesinin %47 olduğunu falan zannediyorlar. Yani Kılıçdaroğlu'nun aldığı oyun kendilerine ait olduğu algısını yaratma peşindeler. Bundan yaklaşık olarak 2 ay önce yayınladığım CHP baraj altında kalmalı videosunu iktidarın ekmeğine yağ sürmek için değil, muhalefetin kendisine çeki düzen vermesi için çekmiştim. Evet, başlık biraz iddialı. Ancak CHP bu seçimde %20'nin altında kalmalıydı. Oluşan tepkiyi görmeliydi. Seçmen bunu gösterebilmeliydi. Çünkü aday olma diyorsun, aday oluyor. Bu nasıl milletvekili listesi, siz enayi misiniz diyorsun, kulağını kapatıyor. AKP'nin eskileriyle ne işiniz var diyorsun, helalleşeceğiz diyor. Ve CHP seçmeni bunların hiçbirine tepki göstermeden oy vermeye devam ediyor. Evet, biliyorum, birçok kişi satılık anketçilerin anketlerinin, satılık medyanın ve sosyal medyadaki trollerin kurbanı oldu. Ancak merak ettiğim bir şey var. Eğer bu seçimde CHP %15'lere kadar düşseydi ve Kılıçdaroğlu da %40'ın üstünü göremeseydi ne olurdu? Mesela Kılıçdaroğlu şu an istifa etmemek için 9 takla atar mıydı? Veya 5-6 dönemdir bedavadan milletvekili maaşı yiyen konforlu vekiller aynı rahatlığı gösterebilirler miydi? Ya da CHP bir seçime daha buna benzer rezil bir milletvekili listesiyle girmeye cesaret edebilir miydi?